Sevgili dostlar merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programıyla karşınızdayız. Bugün şu meseleyi konuşalım istiyorum. Hani Suriyeliler giderse ekonomi patlar argümanı var ya, bunu bir değerlendirelim etraflıca istiyorum. Çünkü ilginç bir şekilde ya bizim kadar kapitalizmi savunan yoktur kardeşim. Bir anda Türkiye'nin bir kısmı nedense patroncu kesildi. Birçok başka alanda mesela serbest piyasaya eleştiriler yönelten bu insanlar nedense bu işte patronların çıkarını düşünmeye başladı. Evvela şunu söylemek lazım. Serbest piyasa yalnızca patronların serbestiyeti değildir. Yani patronların istediğini istediği gibi çalıştırması, onlara istediği kadar maaş vermesi falan değildir. Serbest piyasada işçi de serbesttir. Yani emeğini satan insan da arzu ettiği fiyata satabilmelidir bunu. Bu iş nasıl olur? Doğal çatışmalar ve doğal rekabetler vardır değil mi? Hani işçi çok isteyecektir, patron az verecektir ve iki tarafta ama bir diğerine muhtaç olduğu için bir optimum nokta bulunacaktır. En azından kağıt üzerinde böyle. Bu ne zaman bozulur? Mesela bir rekabet ortadan kalktığında bozulur. Yani bir şirket aşırı devleşerek diğer şirketler üzerinde bir tahakküm kurarsa, böyle olur ki mesela biliyorsunuz Amerika'da bu tekel karşıtı yasalar Standard Oil'ı parçalamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 7 farklı şirket çıkarmıştı onun bünyesinden ki bu olmasın. Bir hegemon ortaya çıkmasın. Bir de zaman zaman devlet müdahaleleriyle böyle olur. Niye devlet müdahaleleriyle zaman zaman diyorum? Her devlet müdahalesi kötü değildir. Ben ordoliberal anlayışa daha yakın olduğum için devletin hakemlik vazifesine inanan bir insanım. Yani ekonomi dışı aktörler olması lazım ki, ekonomi dışı diyorum özellikle, ekonomi meselelerine ekonomi dışı bir takım faktörler tesir ettiğinde onlar da aynı ağırlıkla buna müdahale edebilsinler ve toplam faydayı hem birey lehine hem cemiyet lehine tesis edebilsinler. Yani şunun gibi mesela ulus devlet çok önemli bir mevzidir. Neden? Çok zengin bir ülke, fakir bir ülkeyi normalde eğer bütün dünyada piyasa koşulları hakim olsaydı aynı tekellerin hegemon olması gibi üzerinde hakimiyet kurabilirdi. Ama ulus devlet bize bu mevziyi sağlıyor. Bunun gibi arkadaşlar. Peki devlet nasıl zaman zaman müdahale yapıyor? Bir şeyi hatırlayın. Kira artış kısıtlaması. Bakın bir sürü kiracının ve ev sahibinin birbirini vurduğu haberleri yapıyoruz değil mi? Bıçakladığı falan. Yani hani çoluğun çocuğun yanında adam öldürdüler. Kimi zaman ev sahipleri kiracıyı öldürüyor. Kimi zaman kiracılar ev sahiplerini öldürüyor. Şimdi ben iki tarafı da anlayabiliyorum bu arada. Sorun şurada, sen bir zaruret getirdiğinde ve bu zaruret piyasanın doğal koşullarıyla alakalı olmadığında böyle olur. Tuhaf bir tansiyon yaratıyorsun. Yani piyasa serbest kalabilseydi o karşılıklı pazarlık, karşılıklı diplomasi kendisine daha uygun, tamam yine tansiyon olurdu ama adam öldürmeden daha uygun bir optimum nokta bulurdu. Bunun gibi bir başka iş yapıldı. Sadece Türkiye'de değil bütün dünya. Kaçak göçmen. Hatta legal göçmen de dahil. Ne oldu? Düşünün ki belli ülkeler kendi sınırları içerisinde belli standartlar, yaşam standardı, sağlık standardı, eğitim standardı yaratıyorlar. Bu o ülkenin o anki işçi pazarı, sermaye pazarı değil mi? Kültürel dokusu falan gibi birçok parametre tarafından belirleniyor. Siz bir anda buraya ne verirsen razıyım abi diyen, yani Özlük haklarından vazgeçmeye, o standartlardan vazgeçmeye hazır. Hatta o standartları hiç tatmamış. Dolayısıyla onların da birer ihtiyaç olduğunu bilmeyen, yokluğunda da olur ne olacak diyen bir sürü getiriyorsunuz. Bu arada mesela Türkiye için çok geçerli değil ama Avrupa'da bu sürüden daha da aşağılık bir grup var. Onlar hiç çalışmak da istemiyor. Oradaki böyle sosyal yardımlar bana yeter abi diyen bir kitle. O tamamen parazit. Doğrudan parazit. Fakat öbürü aynı lümpen proletarya gibi. Yani o grevi kıran mesela, işçinin direncini kıran falan bir yapı. Patron lehine bir rekabet yaratıyor orada. Mesela bana geliyor diyelim ki birisi, işte kurgucuyu kovacağız. Öbürü diyor ki Türk, ben işte 30 bin lira istiyorum. Suriyeli diyor ki ben 10 bin liraya yaparım abi. Belki hatta Suriyeli daha tecrübeli falan filan. Ben onu tercih ediyorum. Çünkü o adam o anda buna muhtaç. Ve ben onun muhtaçlığını sömürüyorum demektir. Nedense bizim tırnak içinde solcularımız, hümanistlerimiz, insanperverlerimiz işin bu tarafını hiç görmüyor. Biz eğer bu yanlışsa ve diyelim ki Suriyeli, Afgan'a falan da Türk işçiye verilen özlük haklarını birebir vermek zorundaysak onun burada ne işi var? Zaten burada işçi vardı. Türkiye bu arada misafir işçiye ihtiyaç duyan bir ülke de değil. Halihazırda kronik ve yüksek işsizlik oranlarıyla yıllardır sınanan bir ülke. Yani Türkiye benim çocukluğumdan beri en azından doğrudan şahit olduğum kadarıyla hep işsizlik rakamlarının arzu edilenden yüksek çıktığı bir ülke. Şimdi böyle bir mantık hatası var bu işte. Üstelik solun şeyi savunması çok absürt geliyor bana. Yani bu kaçak göçmenleri ya Türk işçisinin grevini kırıyor bunlar. Türk işçisinin kozlarını elinden alıyor. Patrona dikilmeyi engelliyor. Sonra bunlar giderse ekonomi batar. Ya biz şimdiye kadar bardak üretmiyor muyduk? Tekstil üretmiyor muyduk? Ne bileyim fabrika çalıştırmıyor muyduk? Tarım yapmıyor muyduk? Halihazırda kurulan doku köle emeği üzerine kuruldu. Bakın aynı laflar Amerikan İç Savaşı zamanında köleci Güney eyaletlerin temsilcileri tarafından edildi. Bunlar dediler ki işte köle olmazsa pamuk ekilemez falan. Bakın Amerika'da hala pamuk üretimi var ve bayağı yüksek bir oranda var. Tekstil sektörü de devam ediyor. Şimdiye kadar zaten yapılıyordu. Şu an olan suni bir şey. Yani kira zorunluluğunu mesela ortadan kaldırdığınızda kiracı kalmayacak mı? Ya da bu emlak sektörü krize mi girecek, çökecek mi? İnsanlar evde yaşamayacak mesela. Diyelim ki hala Türklerin bardağa, çanağa, yemeğe, elektriğe, suya neyse bunlara ihtiyacı olmaya devam edecek. Ve Suriyeli, Afgan falan gibi göçmenlerin, kaçak göçmenlerin, kaçakların yarattığı haksız ve patron lehine rekabet olmazsa her zaman olduğu gibi piyasa koşulları içerisinde parası olan adamlar şunun hesabını yapacak. Yani ortalama bir işçinin maliyeti bu. Benim yapmam gereken yatırım şu, bunun yıllık bana yani işte geri dönüş süresi, amorti süresi de şu, yapayım mı yapmayayım mı? Birileri yapacak çünkü o ihtiyaç devam edecek. Suriyeliler gittiğinde ihtiyaçlar ortadan kalkmayacak. Hatta ve hatta Suriyeliler gittiğinde düzelecek birçok mesele var. Yani sağlık sektörü üzerindeki yük azalacak, eğitim sektörü üzerindeki yük azalacak, gayrimenkul sektörü üzerindeki yük azalacak. Bunların işçi yaşamına olumlu katkıları olduğu için işçilerin arzu ettiği belki fiyat beklentisi de düşecek. İşin bu tarafı da var. Yani bir de mesela işte Suriyeliler giderse batacak. Batsın. Yani hani ne ara biz bu kadar patron sevdalısı olduk ya? Bunu <laughs> patron olarak söylüyorum. Yani manyak mısınız oğlum siz? Yani seninle hiç alakası olmayan, sana hiç faydası olmayan bir adamın Batmasını hayat memat meselesi yapmışsın, onun için neredeyse kurşun atıp kurşun yiyeceksin. Geri zekalı mısın sen? Sen vatandaşsın, sen işçisin ya da sen emeğini satıyorsun, sen tırnak içinde işte beyaz yakalamaya, bunların hepsi işçidir arkadaşlar. Hatta ve hatta mesela benim gibi işte avukat falan ya da benim işte bir danışmanlık reklam firmam var. Bizler sermayesi üzerinden para kazanan insanlar değiliz. Evet, şirket sahibi olabiliriz ama biz de gerçek anlamda patron değiliz. Çünkü biz hala emeğimizi satıyoruz. Bir avukat eğer şunu yapmıyorsa, yani bir avukatlık firması kurdu, kendi evde yatıyor ve işçi avukatlar onun için çalışmıyorsa o da işçidir. Hala emeğini satıyordur. Sadece emeğini satış prosedürleri standart bir işçiden farklıdır. Dolayısıyla ya sen bu pozisyondayken ve bu pozisyonda o kaçak göçmen fenomeni olgusu senin aleyhine bir Türkiye yaratırken böyle bir tavır alman senin bizim İskender Öksüz'ün deyimiyle özüne oryantalist olduğunu gösterir. Yani sen kendini bir başkası zannediyorsun. Daha doğrusu zihninin bir tarafı kendini olmadığı bir yerde hayal ediyor. Bakın bu mesela şeylerde çok olur. Böyle diktatorya savunan, işte militarizm savunan, krallık savunan insanlarda o insanlar bilinçaltlarında kendilerini hep diktatör, general yahut kral olarak hayal ederler. Kimse maraba olmayı hayal etmez. Halbuki arzu ettiği o sistem iktidara gelse kendisi maraba olacak. Bunlar da böyle tipler. Yani işte Kayseri'de bir tane patron varmış da buna yazmış da efendim Suriyeliler çıkarsa ben iflas edeceğim. Tamam, evet. Yani bu şunun gibi mesela işte inanmış bir kapitalist olarak hep dediğim bir şey var. Ben batarsam bu piyasanın lehinedir kardeşim. Bak ben batarsam. Neden? Eğer ben yanlış bir yönetim stratejisi izliyorsam, yanlış bir yatırım stratejisi izliyorsam, şirketimi yönetemiyorsam, diyelim ki inovasyon yapamıyorsam, maliyetleri düşüremiyorsam gibi gibi daha iyi yapan birisinin benim yerimi alması iyi bir şeydir. Vatandaşın da lehinedir bu arada. Hizmetleri ucuzlatır değil mi? Maliyetleri azaltır, kaliteyi arttırır gibi. Sadece şuna itirazım var. Benim suçum olmayan bir şeyden dolayı batarsam, yani Tayyip Erdoğan'ın kendisini ekonomist zannetmesi yüzünden batarsam şikayet ederim. Çünkü ben her kararı doğru alıyorum. Her işi doğru yapıyorum ama bir adam tutturuyor ben ekonomistim diye saçma sapan argümanları hakikatmiş gibi insanlara dayatıyor ve ona göre bir takım kararlar alıp ekonomiyi mahvediyorsa o zaman şikayet ederim. Yoksa patronun batması kötü bir şey değildir. Çünkü şöyle zannediyorsunuz. Bir tane patron var, hani o patron olmazsa bir daha kimse patron olmayacak. Yok, olur, sen olursun patron. Yani elinde sermayesi olan yahut sermaye biriktiren birileri gelir yine patron olur. Birilerinin patron kalmaya devam etmesi için sistem kurmak kapitalizme de karşıdır bu arada. Serbest piyasayı da baltalar. Az önceki lafları bu yüzden et. Birilerinin batmasıdır aynı zamanda kapitalizm. Serbest piyasa. Ki daha iyi yapan birileri gelebilsin. Diyelim bugün son programımızdı. Ufak bir anonsum var. Yani haftanın son programıydı. Bir Türkiye turuna çıkıyoruz sevgili dostlar. Bu videonun altına koyacağımız bağlantıdan hem şeyi görebilirsiniz, gideceğimiz illeri, hem de kayıt yaptırarak dilerseniz görüşeceğimiz arkadaşlar arasında yer alabilirsiniz. Epey geniş, yani 30'u aşkın bir il var takvimimizde. Epey geniş bir coğrafyayı gezeceğiz. Ümit ediyorum ki çok güzel yeni dostluklar kuracağız. Yeni yoldaşlar kazanacağız ve hep birlikte Türkiye'nin gidişatına dair çözümler, planlar yapacağız. Bizi yalnız bırakmayın, biz de sizi yalnız bırakmayacağız diyelim. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.